Mob Entertainment YouTube kanalında bir tane kanal fragmanı yayınlandı. bir, iki, üç ve dördüncü bölümleri kapsayan toptan bir fragman oldu arkadaşlar. Tabii ki bu fragmanda önemli bazı sahneler var. Özellikle bir kod var. Önemli midir değil midir bilmiyorum ama önemsiz olsa neden koysunlar bu fragmana? Şimdi tabii ki bu kodu yakalayabilecek misiniz bilmiyorum. Sizlerden de bu kodu yakaladığınız sahneyi aşağıya etiketlemenizi istiyorum. Aynı zamanda bir de Poppy Playtime'da, yani hikayenin ana karakterlerinden birisi olan prototip, yani deney bir sıfır sıfır altının yüzünün göründüğü bir sahne var diye arkadaşlarımız yorum yapmışlar. O yoruma bakacağız. Yani o sahne üzerinde duracağız. Ben şimdi çok fazla sözü uzatmadan hemen sizlerle beraber şu fragmanı bir detaylıca inceleyelim. Söylediğim gibi sizler de eğer o kodu görürseniz yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Tabii ki videoya geçmeden önce bir like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, Hype Score tablosuna girmek için de bir hype puanı vermeyi unutmayın. Bugün haftanın ilk günü arkadaşlar, Hype Score tablosuna bu videoyla girelim. Çünkü uzun süredir artık özledik o skor tablosunu da. Şimdi sizlerle beraber bir inceleyelim. Daha sonra durdura durdura gideceğiz. Çünkü aydınlatmamız gereken bazı sahneler var. Hemen şimdi sizlerle beraber fragmanı bir izleyelim. Sizler fragmanı zaten Türkçe altyazılı olarak göreceksiniz.
Are your children safe from Playtime Co's latest toy?
Bazı sahneler var. Oradakileri de ben elimden geldiğince Türkçe'ye çevirmeye çalışacağım.
Employees see things they shouldn't. There are accidents, a nursery full of orphans.
Yetimlerle dolu bir kreşte bazı kazalardan bahsediyor. Bu sahneyi hatırlıyorsunuzdur.
Whatever they are, they aren't people anymore.
Hatırlamayan çok fazla kişi varmış.
Nobody would ever know if anything happened to them.
Oyuncaklardan daha fazlası diyor. Evet, burada burayı da yine çevireceğiz arkadaşlar. Burada çalışanlar görmemesi gereken şeyler gördü diyor. Ve işte bütün bölümleri kapsayan ve burada bir sahne, işte bakın şimdi birazdan o sahneye geleceğiz. Orada prototipin yüzü göründü şeklinde bazı arkadaşlarımız yorum yapmış. Sanıyorum burası değil. Bir dakika, tam burası da olabilir. Tam deney bir sıfır sıfır altı, ha, bu sahneden bahsediyorlar. Evet arkadaşlar, çünkü bakın oradan direkt bak kod da burada geliyor. Kod sol alt köşede çıkacak arkadaşlar. Hemen bakın çok kısa bir süre çıkacak gidecek. Yakalayabildiniz mi? Bilmiyorum. Evet, çıktı gitti. Gördünüz mü? Bilmiyorum arkadaşlar. Evet, fragmanımız da bu şekilde. Şimdi sizlerle beraber o koda bir bakalım. Bir de şu deney bir sıfır sıfır altının yüzünün göründüğü, yani sözde yüzü görünmüş bilmiyorum ama sizlerle beraber detaylıca bir inceleyelim. Aydınlatmamız gereken yerler olursa zaten onları da aydınlatacağız. Evet, şimdi fragmanımız burada başlıyor. Burada çok önemli bir şeyler yok. Önemli yerlerde ben zaten durduracağım. Burada konuşmacı bazı işte kazalar oldu, yetimhanede bazı sıkıntılar oldu diye bahsediyor. İşin ilginç tarafı bu nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bu ilk dört bölümü hiç oynamayan, Poppy Playtime'ın hikayesini hiç bilmeyen arkadaşlarımız için kısaca bir özet olmuş. Zaten siz bir hesaptan bu videoyu izlediğiniz zaman o hesapla bir daha bu video karşınıza gelmiyor. Bu hesabı, yani Mob Entertainment kanalını ilk defa görenler için kısaca özet olarak hazırlanmış bir video gibi düşünebilirsiniz bunu. İşte burada oyuncaktan daha fazlası, işte her bölümün bossları, Mommy Long Legs. İşte burada diyor ki arkadaşlar, mesela şuraya bir gelelim geri. Orada çalışanlar diyor ki Burada görmemesi gereken bazı şeyler gördü diye bahsediyor. Hemen şu alt tarafta bakın bu kağıtların alt tarafında employee yazıyor. Employee sanırım bu employee yani çalışan takvimi. Yani buradaki personele ait takvimden bahsediyor. Arka tarafta toy yazıyor. Mesela burada diyor ki çalışanlar görmemesi gereken şeyleri görüyor ve kazalar oluyor burada diyor. Kazalardan bahsetti. Buradaki tabii ki başarısız deneyler. Yani kaza derken artık başarısız deneylerden mi bahsediyor? Yoksa buradaki çocukların alıp deneylere götürüp orada çocukların artık ölmesi veya deneyleştirilmesini bir kaza gibi mi görüyor? Yetim çocuklarla dolu bir kreş ve onlara bir şey olursa hiç kimse bunun farkına varamayacak diyor. Çünkü zaten oradaki çocuklara bir şey olsa da buradaki çocukların hepsi birer yetim. Onların ailesi yok. Arkasını arayabilecek hiçbir ailesi yok. Burada zaten yetim çocuk programını bizzat kurucu Elliot Ludwig duyurmuştu. Şimdi burada bu yazıyor. Catnap'i gösteriyor. Catnap'i de bu arada farklı bir şekilde, yani ilk defa böyle gördüm ben arkadaşlar. Bakın şimdi Catnap'in olduğu sahneye, yani Catnap'ın bu sahnesi daha bir ürkütücü gibi geldi. Ve burada işte dördüncü bölüme bir gönderme ve bu sahne üzerinde çok yorum yapılmış. Ben özellikle bu videonun altındaki yorumları da çok takip ettim arkadaşlar. Burada diyorlar ki yani bu sahneyi biz çok bekledik aslında. Neden oyunda göremedik diye. İşte bununla alakalı bir şey yapılmadı ama Doktor Harley Sawyer'la alakalı hala net bir şey olmadığı için ben, bana sorarsanız eğer biz zaten bundan önceki videolarımızda izlerseniz ben Doktor Harley Sawyer'ın zaten öldüğünü düşünmüyorum. Zaten orada bize açık açık söyledi. Kendimi öyle bir derine gömeceğim ki beni, sen, Poppy, hatta prototip kimse bulamayacak diye bir mesaj vermişti. Burada da diyor ki fabrika onların tımarhanesi yazıyor burada ve burada işte yani birinci bölüme gönderme ve üçüncü bölüme bir gönderme var. Buradaki ilk deneklerimizden birisi ve burada işte gördüğünüz gibi Miss Delight'ı görüyoruz. Miss Delight da bence bu hikayenin en önemli karakterlerinden birisi olabilirdi. Gerçi ilerleyen bölümlerde artık gelir gelmez bilmiyorum ama bence çok önemli, oldukça gerilimli bir sahnesi vardı. Ve Playtime Co'ya hoş geldiniz şeklinde bir açıklama. Burada ilginç bir şey var. Bakın buradaki küçük Smiling Critters'lar kamera kadraja girdiğinde kenara çekiliyorlar. Ve evet, buradan bahsediyorlar arkadaşlar. Bakın neden biliyor musunuz? Burada prototipin yüzü göründüğü şeklinde ve burada bir saat var. Bir şey söyleyeceğim. Buradaki prototipin yüzünün görünmesi de imkansız aslında. Çünkü orası, şu sahne zaten dördüncü bölümün giriş sahnesi bin dokuz yüz doksan üç. Ben burayı tabii ki biraz daha aydınlatacağım ama bu sahneden sonra direkt olarak Deney bir sıfır sıfır altının ellerinin gösterilmesi biraz kafalarda ilginç bir soru işareti bıraktırıyor. Ve burada işte prototipin elini görüyoruz ama şimdi arkadaşlar birisi sol el, Birisi artık sol mu sağ mı? Bu da sağ el gibi görünüyor. Yani tek bir elini gördük ama sol taraftakinin net bir şekilde sol el olduğunu görüyoruz ama bu, abi bu da sağ el gibi. Yani bakın bu versiyonunu, tabii ki bunun farklı versiyonlarını gördük biz ama daha farklı bir versiyonda ilk defa bu şekilde bize deney bir sıfır sıfır altı gösterildi. Ve burada da Huggy Wuggy'ye bir remodel yapıldığını çok net bir şekilde görüyoruz arkadaşlar. Huggy Wuggy'nin geldiği sahneye bakarsanız burada ciddi bir remodel şekilde gelmiş. Yani ilk bölümdeki Huggy Wuggy'lere göre biraz daha cilalanmış şekilde görünüyor. Ve evet, işin ilginç taraflarından birisi de bakın burada, şurada hemen kod geldiği zaman durduracağım ben. Çok kısa süre geliyor gidiyor ama şimdi arkadaşlar bakın gelmek üzere, geldi gitti. İşte burayı yakalamak oldukça zor. Tekrar bir deneyeceğim. Olmazsa programda, şu an yakalayamadım yine. Tekrar deneyeceğim. Olmazsa yine programda yapacağım. Evet, şu an yakalayamadım. Bunu biz en iyisi bir programa atalım. Programda görelim ve renklerini de açalım. Özellikle şu deney bir sıfır sıfır altının yüzünün görüldüğü sahnede özellikle renkleri açmak istiyorum. Evet, siz de videoyu buraya kadar izlediyseniz, hala like atmayı unuttuysanız ve kanala abone olmayı unuttuysanız bu tarz daha fazla video için de kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Tabii ki hype puanını da unutmamışsınızdır diye düşünüyorum. Evet, şu an prototipin sözde göründüğü sahne. Bakın burada bir şey var zaten arkadaşlar. Şurada bir şey var ama bunun prototip olma ihtimali bence sıfır. Şöyle bir kenardan iyice bir bunun renklerini bir açalım. Renkleriyle bir oynayalım en azından. Belki yine, e, bir şey bulabiliriz diye tahmin ediyorum ama bakalım burada neler bulabilirmişiz. Şöyle renkleriyle bak bir tık, e, şu an gerçi çok fazla oynadığım anlaşılmıyor ama şöyle bir bakabilirsek eğer şuradan iyice bir renkleri açmam gerekiyor. Şu an ben oynuyorum, siz fark ediyor musunuz bilmiyorum ama renkleri üzerinde bayağı bir oynama yapıyorum ben. Mesela satürasyonu biraz açarsak nasıl olur? Yani en azından bu şekilde bir tık daha net görebiliriz diye tahmin ediyorum. Bakın biraz oynayalım. Bak burada şuradan mı bahsediyorlar? Abi burayla alakalı yani prototipin yüzünün göründüğüne dair ya belki ben göremiyorum şu an ama siz yine görürseniz eğer lütfen tam dakikasını durdurun, yine etiketleyin arkadaşlar. Bakın buradan mı bahsediyor acaba? Şimdi burayı bir tık daha açabilir miyim acaba? Evet, şurada bir çift göz gibi bir şey var ama yani prototipi burada görebileceğimizi de çok zannetmiyorum arkadaşlar. Şöyle bir iyice detaylıca incelemek istiyorum ben burayı. Yani burada prototipin hiçbir şekilde, yani bilmiyorum ben mi göremiyorum ya da aranızda görenler var mı ya da elini. Ay bak şurada bir şey eğiliyor gidiyor bak sanki. Ama bu prototip bu kadraja sığabilecek bir, e, karakter değildir diye düşünüyorum ben. Bak evet, şurada bir oynama var. Oynama var. Bu videonun altında özellikle bu sahne çok fazla etiketlenmiş. Prototipin yüzü göründü ve daha sonra direkt prototipin elinin olduğu sahneye geçildi şeklinde bir yorum var.
Evet, şuradan bakalım iyice. Yani ben bir şey göremedim arkadaşlar. Ama dediğim gibi şurada tam şu bölgede bir şeyler var gibi. Artık değil ya, prototiptir değildir bilmiyorum. O konudaki yorumları da tamamen size bırakıyorum. Ve şöyle yavaş yavaş buradan gidelim. Evet, birazdan kodumuz geliyor arkadaşlar. Muhtemelen burada çok net bir şekilde yakalayacağız diye düş- Evet, kod burada arkadaşlar. Yani buradaki kodun e, satürasyonunu falan arttırdığımız zaman, şimdi tabii ki buradan anlaşılmıyor. Ama bakın bir şey söyleyeceğim size. Bunu şu şekilde bir tık yakınlaştırırsam daha anlaşılır olabilir mi bilmiyorum. Şöyle yakınlaştırdım. En azından kodun başlangıcını görelim. Şimdi burada tabii ki net bir şey görünmüyor ama şu an galiba programın renk ayarlarıyla oynadığım için net görünmüyor. Burada bazı rakamlar var. Mesela gördünüz mü? Bak şurada altmış sekiz gibi veya seksen üç gibi bir şey var. seksen sekiz. Bunlar daha net nasıl yapılabilir? Şöyle bir iyice e, renkleriyle oynarsam acaba bir şeyler olabilir mi diye düşünüyorum ama burada yine sizden destek bekliyoruz. Şöyle yani eğer yakaladığınız şeyler varsa. Ya şimdi tabii ki bunun daha net görüntülerini paylaşan arkadaşlarımız var. Özellikle bu paylaşımın altında veya X hesabı üzerinden yapılan paylaşımda bu görüntüyü çok paylaşan arkadaşlarımız var. Burada bildiğiniz bariz bir şekilde rakamlar görünüyor. Hatta şurada altmış beş yazdığını ben kendi önümdeki monitörden görüyorum. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama burada seksen altı yazdığını görüyorum. Burada seksen üç yazdığını, yine altında seksen sekiz yazdığını ben görüyorum. Şimdi bu acaba önemli bir şey midir, değil midir? Çok bilmiyorum ama önemsiz bir şey olsa neden bunu buraya koysunlar? Hani acaba yeni gelenler için özellikle bir A R G'lerin de olduğu, bir gizem verildiği, hani oyunumuz gizemli bir oyun, A R G'lerin verildiği bir oyun mesajı mı veriliyor? Artık bunu da bilmiyorum ama eğer gerçekten bir şey varsa, burada da bir şey verildiyse Mob Entertainment gizemlere erken başlamış demektir. Arka planda da Poppy Playtime Chapter beş ile alakalı çalışmalar başlamış demektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki sizlerin yorumlarını da yorumlar kısmında bekliyor olacağım. Yine herhangi bir paylaşım yapılırsa ben karşınızda olmaya devam edeceğim arkadaşlar. Sizler de daha fazla Poppy Playtime videosu için videoya like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, bir hype puanı vererek de hype score tablosuna girmemize yardımcı olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşene kadar hoşça kalın. Bay bay.